İşte bunun için olanı olduğu gibi kabul etme aşamalarımızda bizler de etrafımızdan bizi olduğumuz haliyle kabul etmelerini bekleriz. İşte bu beklentiyi oluşturduğumuzda orada yeni bir sınav alanıyla karşı karşıya geliriz. Ve bizi olduğumuz haliyle kabul etmeyen insanlarla yolumuz kesişir. Ve orada o beklentimizden bizler sınava tabi oluruz. O beklentimizin zıttına olaylarla karşılaşır ve oralarda aslında bize şu mesaj verilir: beklentini bırak. Beklentisiz ol. Sen olan olduğu gibi kabul et ve yolculuğuna devam et.